Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir video ile birlikteyiz. Bu videonun amacı sizi Discord'uma davet etmek, yani ana amacı. Evet arkadaşlar, artık bir Discord şeyi, e, Discord serveri oluşturdum. Şu anlık pek bir şey yok içinde. Biraz boş, rezil denilebilir. E, siz buraya girdiğinizde bu kanalların hepsine e, bu kanalların hepsine erişiminiz olacak ama bu kanala erişiminiz olmayacak. Onun için abone kanıt kanalına gelip e, abone olduğunuzun ekran fotoğrafını alıp buraya atmanız lazım. O zaman size e, özel bir rol vereceğim ve bu sayede pet dağıtımı kanalına erişebileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar, yeni pet store geldi. Artık bana abone olursanız ve buradan abone kanıttan abone olduğunuzun kanıtını atarsanız ekran fotoğrafı şeklinde size yüz, yüz altmış B'lik petler veriyorum. yüz altmış yüz yetmiş arası değişiyor şeyleri, güçleri. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir taktik de buldum. Roblox'ta benim o verdiğim yüz altmış B'lik peti alıp normal dünyaya giderseniz e, coin boost falan hiçbir boost kullanmadan ve e, arkadaşlık boost'unun olmadığı bir yerde normal dünyada dümdüz bir tane şey açarsanız, e, hediye açarsanız size trilyonlarca e, size trilyonlarca rainbow coin veriyor arkadaşlar. O yüzden bunu da e, göz önünde bulundurabilirsiniz. O trilyon, trilyonlarca gelen rainbow coins'le huge pixel cat falan çıkartmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu da ufak bir araya sıkıştırdığım bir taktik olsun. O zaman arkadaşlar farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.